Selam Ervan okuyucular! Türkmenistan'da tasdiklenen devlet üniversiteleri Doğuluyağ'da da registrasya başladı. FİB'in en köp araşan olan 19 Mayıs Üniversitesi, Aksaray Üniversitesi, Ankara'da yerleşen Yıldırım Beyazıt Üniversitesi, Isparta'daki Süleyman Demirel Üniversitesi, Kastamonu ve bundan başka da Bülent Ecevit Üniversitesi şu an registrasyalara aktif. Bu Universitetlara registrasiya bolma uchun atstadingiz, zagrant pasportingiz, 3 yillik bahangiz. Bu dokumentlaringizning originalini ve tarjimasini skaner va zedilan yerek. 5-6lik suratingiz, agar bar bo'lsa, denklik belgangiz yerek. Bu dokumentlaringizni bilim at fmasat Nokot koma adresine uğradıp registrasiya bolup bilersiniz.